Risaleinur Külliyatından Mesnevi Nuriye. Müellifi Bediüzzaman SaidNursi. Mütercimi Abdülmecid Nursi. Bismillahirrahmanirrahim. İtizar. Risaleinur Külliyatından El Mesneviyyül Arabi ile muanven, Büyük Üstadın Cihan Baha pek kıymettar şu eserini de Allah'ın avnu inayetiyle Arabi'den Türkçe'ye çevirmeye muvaffak olmakla kendimi bahtiyar addediyorum. Yalnız aslındaki ulviyet, kuvvet ve cezaleti tercümede muhafaza edemedim. Evet, o cevher baha hakikatlere zarf olacak ne bir harf ve ne bir lafız bulamadım. Tercüme lisanı da fikrim gibi nakıs ve kasır olduğundan, o azim imani ve cesim Kur'ani hakikatlere ancak böyle dar ve kısa bir kisveyi tedarik edebildim. Ne hakkın ve ne hakikatin hatırı kalmış. Fabrikayı dimaiyemin bozukluğundan bu kadarı da müellifi muhterem Bediüzzaman'ın manevi yardımlarıyla dokuyabildim. Evet, bir tavuk kendi uçuşuyla şahinin veya kartalın uçuşlarını taklit ve tercüme edemez. Bu, hakikaten aslına uygun ve layık bir tercüme değildir. Pek kısa bir meal, bazen de tayyedilmiş, tercüme edememiş. Çok yerlerde yalnız mealini aldım. Bazı yerlerde de tayyettim. Ancak aslındaki hakaiki evladı vatana gösteren küçük bir ayinedir. Risaleinur müellifinin neseben küçük kardeşi ve 15 sene ondan ders alan Abdülmecid Nursi.